Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Bugün Çamköy Pazarı'na geldik. Burada pazar yapacağız. Komşumlarla beraber geldim ama dışarıda bir yağmur, bir yağmur nasıl yağıyor anlatamam. Şöyle göstereyim. Bardaktan boşalırcasına yağıyor. <laughs> Hadi bakalım hep beraber pazarı gezelim arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle yağmura bakın. Evet, burada kıyafetler var, çintiler var. Sıra sıra dizilmişler. Şöyle o mayolar da var. <laughs> Mayo olmaz mı sahil kentinde? Leğenler, kapkacak, her şey. Şöyle gezelim. Evet, sebze meyve her şey varmış bu pazarda. Fiyatları da şöyle göstereyim. O domates 4 lira, patlıcan 7. Bu sefer bizimkileri kaybetmeyin. Komşularla geldim. Ayaklarım da feci kayıyor valla. Ispanak var 5 lira.
Buyurun. Yağmurda pazarcının halidir.
<laughs> Yağmurda pazarcının hali.
Pazarcının hali budur.
Pazarlar nasıl? Fiyatlar biraz düştü mü?
Televizyon çıkacağız.
Değil mi?
Televizyon çıkacağız.
Televizyona değil, YouTube'a çekiyorum.
Ablam aynı ya. Fiyatlar düştü, mazot yükseldi.
Allah.
Evet. Pazarcının tek sorunu mazot.
<laughs>
10 lira efendim burası.
Evet. Ben bir sarımsakla peynir alacağım. Fazla bir sebze almayacağım. Hadi gidelim.
Buyurun.
Evet, fasulye 25 TL. Şeftali bunlar da bebek gibi 15. Kiraz çıkmış 30. Paralya. Bu da zerdali herhalde. Bu da kayısı. Kayısı yine daha usturuplu. Domates güzel ama. Nektarin tatlı sulu 25 lira. Alyanak kayısısı 25 lira. Taneri 15. Evet arkadaşlar, sizin oralarda fiyatlar nasıl? Yerli muz 18 TL. Siz de yorumlara yazın fiyatları. Aa, salatalık iyi ucuzmuş 2 lira. 3 kilo soğan 20 lira. Oo. Evet, marullar 5 TL'ye düşmüş arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tulum peyniri alacağım. Bunun tadını çok beğendim. Bundan alacağım. Yarım kilo. Artık bir dahaki sefere yine geliriz. <laughs> Burası peynir dünyası gibi kahvaltılık şeyi. Çeşit çeşit kahvaltılıklar var, peynirler var. Fiyatlar bu şekilde arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, patatesin fiyatı 12,5 TL. 4 kilo 50 yazıyor. Gördüklerinize inanın. Evet arkadaşlar, pazarı bitirdik, çıkacağız ama burada bir yağmur, bir yağmur, hala yağmur devam ediyor. O yüzden yayını kapatıyorum burada, sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, pazardan sadece gördüğünüz gibi şu yarım kilo tulum peyniri aldım. Bu 35 TL'ydi. 15 liralık da şöyle bir çeşit peynir aldım. Bu keçi peyniri miydi tam hatırlamıyorum ama tadı güzeldi. Şu kadarcık şey 15 TL. Ya yani çok gerçekten pahalı. <laughs> Bir de sarımsak ihtiyacım vardı. Sarımsak aldım şöyle. Bunu da 10 TL'ye aldım. Diğer sebzelerin, meyvelerin fiyatlarını çektiğim bir kısmını çekebildiğim kadar. Piyasa bu şekilde buralarda. Sizin orada nasıl bilemiyorum. Yorumlara yazın. Merak ediyorum. Hangi şehirden izliyorsunuz beni? İzlediğiniz şehirdeki pazar fiyatlarını yazarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Videomu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmazsanız daha da çok sevinirim. <laughs> Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.